Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pick Exit oynuyoruz. Hadi oynayalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. After verse. Oyunlara bas. <clears throat> Yükleniyor. Yüklenmedi. Pick Exit oynuyoruz. Ben bununla nasıl arkadaş olacağım bilmiyorum. Söylerseniz sevinirim. Nasıl arkadaş olunuyor bunda? Yorumlara yazın. Hadi be, seni mi bekleyeceğiz? Bir açıl. İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. Geri sormayın şunu. Tamam, bir sana verdim, bırak bırak bırak. Yeter artık, yeter. Ya kredi sen de sahiplendik ama. Bu şu eve bak, çok güzel. Bu kimin oğlum acaba? Neyse. Şöyle gideceğim. Nasıl gidiyorum oğlum, koş. Oba. Oba, ne haber kanka? Duru. Bakayım. İsmine bak ya. Bakayım. Var yine. Admin. Admin. Kardeşim. Admin. Arkadaş olalım mı? Admin. Arkadaş olalım admin. Neyse. Buradan bir çıkalım. Buradan bir çıkalım. Oba. Oba. Neye basıyorsun kardeşim? O neymiş? Ben şuna basabilir miyim? Basabilir miyim şuna? Kardeşim ne yapıyorsun? Gel gidelim ya. Oyun oynayalım. İçeride oyun oynayalım. Gidelim gidelim gidelim. Evet, burada oyun başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oyun başladı.
Biliyorum kardeşim, bu oyunu ben kaç kere oynadım kardeşim. Bu oyunu ben en az 50 kere oynamıştım. Kolay bir oyun. Biriniz gitsin. Dursana. Adamsın kardeşim benim. Labirent var. Berfin git Berfin, beni takip etme ya. Gidin ya. Allah Allah. Bak bak. Ben takip ediyorum. Gidin. Evet. Yüz kardeşim şöyle sen de. Altta saklanarak yüz. Çık çık çabuk çık çabuk çık çabuk çık. Şuradan koş. Lan buradan şimdi nasıl çıkalım ya? Nasıl çıkacağız? Heh. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle gidersek. Şuradan. Şuna tırmanırsak. Şuradan. Şuna geçersek. Şuradan. Şuna geçip. Şuna geçersek. Şuradan şuna. Şuradan. Nereye geçecek? Burada açık varmış. Tam açığın önüne gelmişiz. Allah ekber. Çık kardeşim. Kitap nereye koyuyorsunuz ya? Bak çık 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 yeter ya. Sınavlarda ben. Oldu. Ya çabuk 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 oradan geçir geçir. 50 saniyem kalmış ya. Koş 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 koş. Geldim. 42 41 40. Allah ödevimizi alalım. Evet iyi. Ben çıkacağım ya. Nereye geldik lan? Çık çık çık. Allah Allah. Çekilin kardeşim, biz gidelim mi? Ben gideyim de. O Minecraft videosunun 3. bölümüydü, 4. bölümüydü ne? Onda çok sessiz kalmıştım. Kusura bakmayın kardeşlerim. Kusura bakmayın kardeşlerim. Bunda biraz sessiz oldum. Şuradan birine bineceğim ben de. Geldim. Aha binmedi. Bindim. Aha bindim, gidiyorum valla. Lan bizim adama bak. Ya yüzüne bak. Hadi gidelim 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 gidelim. Acaba şu an nerede şu yüze ya? Acaba in.
Aa, şuraya gidelim. Buradan mı geldik lan biz? Ama biz buradan geldik zaten, niye buraya gidiyoruz? Aa, of ya, of of. Hadi gidelim bakalım. Rap söyleyelim. Gidelim bakalım. Şimdi. Elmem üstünü geri göremezsen, düşman pistini yere seremezsen, rüzgarı beslemezsen, veremezsen, kalbimi geri giremezsen, sen beni görmeden yüreğimi görmeden kalbimi kırılmıştı. Acaba aldı rüyalarına bağısı getirdi. İstanbul Karaman Kapı'ndan çıktı. Emre Baba işte boşuna darısı. Mua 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 Muhammed Foşa. Herkes alkışlasın beni. Çık çık. Alkış olmadı. Neyse. Olmaz. Bu ne ya? Portal koymuşlar. Prenses evi var. Oğlum siz prenses misiniz yani? Allah Allah. Şöyle gidelim gidelim gidelim. O şurası güzelmiş ha. Ben şurada bir tane yeni aldığım evim var. Bura mıydı ne? Bura kimin? Kendi. Kendi kim ya? Benim evim ondan aynısındandı. Hatta üstünde de Polat Alemdar yazıyordu. Ha? Yazmıyor. Oğlum benim evim nerede lan? Ben şunu bak şunun üstünde ne yazıyor bunu? Not V yazıyor ya. O evin aynısı bende vardı. Aa bak bu. Bu ev olabilir mi? Doğru, benim evim nerede? Bir tane daha evim var ama orada. Diğerini bulamadım. Aa, şu muydu? Yok, bu değil. Bu benim evim. Evet. Konum orayı gösteriyor çünkü. Bunu değiştir ya. Bok mu izleyeyim ben? Şunun tipine bak ya. Bu ne ya? Şuna bak ya. Bunu izleyeceğim. Bunu izleyelim. Şurayı bir açalım. Ne var burada? Dondurma mı? Yok arkadaşım. Dondurma yok. Geç kartımı açıldı. Şimdi gidelim. Nereye gidelim? Şimdi şu karpuz evlerden sordum da ilk baş şu oyun konsolu falan varmış. Çok güzel lan burası. İlk baş bir buraya gitsek iyi olacak. Oyun konsolu falan dönüyor lan. Bunu nasıl aldın lan? Bunda havuz da vardı değil mi? Varmış lan. Hatırladığım kadarıyla varmış. Yani çoktandır oynamıyorum.
Çoktandır girmiyorum. Dedim ben de videosunu çekeyim bari. Şuna basınca hayır düşme. Kedi, senin ismin bu sefer. Senin ismin Abuzittin Bacak. Abuzittin Bacak bu sefer. Tamam gelme, ne yeme ne. Git ya. Az önce yem istemiyordun. Gördük yem istemediğini az önce. Git hadi, yem deme bana, hadi git. Şuradan Abuzittin Bacak gel buraya. Bak aha lan, bu ne lan? Kelebek koymuşlar buraya. Hayır. Allah senin belanı vermeye. Nereden çıkacağım şimdi ben? Yukarı nasıl çıkayım ya? Yukarı yani. Ondan başka bir yöntem yok ki. Ondan başka bir yöntem yok. Çekil ya. Yakamayacağım. Ama ben kediyi niye sahiplendim ya? Kedi git ya. Keşke almasaydım seni. Gel gel. Hadi gel gel. Aşağıda mı kaldın sen? Yürü git lan. Aşağıda kaldı. Aşağıda kaldı. Evet, şunun içinden neye gidiyoruz abi herhalde. Yani burası en üstüymüş. Şimdi buradan kayalım. Kayıyoruz. Hele bak bak şu duruşa bak. Baksana şu duruşa ya. Lan ben ne ara girdin sen oraya? Ben buraya girmeyecektim kardeşim. Kedim yok, kedim yok. Kedim yok, kedim dışarıda kaldı. Dışarıda kal. Kedi gitti. Bay bay kediciğim. Ay geri geldi lan. Git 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 git. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kedi beni yakalamaya çalışıyor, yakalamıyor. Kedi git lan. İstemiyorum ben sana yemem bak. Hadi neyse alayım mı? Alayım mı? Gel hadi lan alayım sana yem. Seni birazcık da seveyim gel. Sana kötü davrandık. Senin yemin var mı? Abi yem iste benden, yem yem. Yem alayım sana. Yem iste benden. Yeme basmam lazım. Yem iste benden.
Ben daha yem istesem oğlum. Niye istemiyorsun? Hıh, tamam yeme bastım. Kaçma. Kaçma ya. Tam kaçacağım. Kaçma ya. Sen yemeğini dolduracağım da yemek nereden alıyoruz? Evet. Buna göre. İstemiyorum kardeşim. Ya. Sana bir gözlük takalım mı? Oo, havalı oldun ha. He, görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.